Hayret ediyorum. Bakın ben size konuşmamın başından bu yana şu parti, bu parti, şu partinin lideri, şunun şeyi şu demedim. Niye demedim? Çünkü benim meselem ne Özal, ne Demirel, ne İnönü, ne Türkeş, ne Edebali, ne Erbakan meselesi değil. Bizim meselemiz bir zihniyet meselesidir. Bizim meselemiz bu ülkeden batıcı sistemleri, kölelik düzenlerini kovup bu ülkeye, bu ülke insanının gönlünde yatan beşer üstü mutlak fikri yerleştirmektir. Bu da milli görüştür değerli kardeşlerim.